Herkese merhaba. Kadın Analist kanalına hoş geldiniz. Yağmur Yüksel'in aşk açıklaması. Barış Baktaş'ın dokunaklı hikayesi. Tüm detaylar videomuzda. Abone olmayı unutmayın. Kanalımızda yayınlanacak videomuzu paylaşmayı unutmayın ve videomuza devam edin. Çok teşekkür ederim. Dergi dünyası bir kez daha çok konuşulan bir aşk hikayesiyle çalkalandı. Oyunculuk kariyerinde emin adımlarla ilerleyen Yağmur Yüksel, genç yaşta güzelliğiyle dikkat çeken, bu sefer ünlü oldu. Bir televizyon dizisindeki performansı gibi ama yürek burkan bir hikayesi var. Güzel oyuncu, başarılı oyuncu Barış Baktaş hakkında samimi ve duygu dolu açıklamalarda bulundu. Uzun zamandır birlikte oldu. Üstelik bu açıklama hiçbir şeyi ortaya koymadı. Sadece bir yakınlık ama aynı zamanda kalbinin derinliklerinden akan duygular. Sosyal medyada ara sıra birlikte görünmeleri ve çeşitli projelerdeki kesişimleri. Hayranların dikkatini çekmek, çift hakkında aşk dedikoduları çoktu. Fakat ne Yağmur Yüksel ne de Barış Baktaş bu söylentilere net bir yanıt vermedi ve ikili suçlamalar karşısında sessiz kalmak. Ki Yağmur Yüksel'in son açıklamasına kadar Barış Baktaş'a olan duygularını ilk kez özel bir görüşmede açıkça dile getiren yakın çevresinden Yağmur Yüksel ise Barış Baktaş'a karşı hissettiklerinin her şeyden çok daha fazlası olduğunu söyledi. Hayranlık. Oyuncunun sözleri, içimde bir şeylerin değiştiğini fark ettim. Onunla tanıştığım an. Onunla birlikteyken kalbim farklı atıyor. Onunla konuşmak için. Onunla aynı ortamda bulunmak beni heyecanlandırıyor ve bana garip bir sakinlik veriyor. Yüreklere dokundu. Bu dürüst açıklama, bir soruya yanıttı. Uzun bir soru, adeta bir aşk ilanı gibi. Bu sözler dergi çevrelerinde büyük bir infiale yol açtı. Pek çok kişi Barış Baktaş'ın bu itiraftan sonra nasıl bir tepki vereceğini merak ediyor. Çiftin yakın çevresinden alınan bilgiye göre Barış Baktaş'ın da kendisine karşı hisleri var. Yağmur Yüksel. Hatta oyuncunun Yüksel'in duygularından haberdar olduğu ve aralarındaki bağın son zamanlarda daha da derinleştiğini söyledi. Ancak şunu belirtmekte fayda var ki, Baktaş, bu konuda kamuoyuna herhangi bir açıklama yapmadı ve sessizliğini korudu. Söz konusu aşkın, bir televizyon kanalında başlayan tanışıklıktan doğduğu öğrenildi. Rağmen ortak bir projede yer almadıkları, sektördeki tanıdıklarının olduğu söyleniyor. Zamanla bir dostluğa ve sonra da bir aşka dönüştü. Güçlü duygusal yakınlık. Yağmur Yüksel'in bu yürek burkan açıklaması sadece taraftarları ilgilendirmiyor. Bir kadının duygularını ifade etmesi, olgunluğu ve cesaretiyle hayranlarından da büyük beğeni topladı. Bu konu hakkındaki yorumlar çığ gibi artıyor. Sosyal ağlar. Yağmur çok cesurca konuştu, aferin gibi yorumların yanı sıra. Barış da duygularını ortaya koysaydı, çok güzel bir çift olurlardı, diyen bazı hayranlar. Dikkatli davranıp, keşke bu tür açıklamalarını kendilerine saklasalar, diyorlar. Her şeye rağmen, dergi dünyası bu gelişmeyle yeni bir aşkın eşiğine gelebilir. Yağmur Yüksel'in bu